Ölüm bir gün adamın karşısına çıkar ve der ki, bugün senin dünyadaki son günün. Adam itiraz eder ama ben hazır değilim. Ölüm cevap verir, yapacak hiçbir şeyim yok. Listenin en başında senin adın yazılı. Adam çaresizce kabul eder ama ölümden bir istekte bulunur. Ölmeden önce gel sana bir kahve ısmarlayayım. Ölüm kabul eder. Otururlar birlikte kahve içmek için. Adam kahveyi getirir ama içine 2-3 tane uyku ilacı atar. Ölüm kahveyi içer, derin bir uykuya dalar. Adam ölümün elindeki listeyi alır, en baştaki ismini siler, en alta yazar. Ölüm uykudan uyanır ve adama der ki, sen bugün bana çok şefkatli davrandın, listeye en sondan başlayacağım. Bazen ne yaparsak yapalım kaderimizi değiştiremeyiz. Karga ve papağan ikisi de çirkin yaratılmıştır ama papağan itiraz etmiştir. İtiraz ettiği için de güzelleşmiştir. Karga kaderine boyun eğmiştir. Ama bugün maalesef ki papağan kafestedir, karga ise özgürdür. Bazen musibet gibi görmüş olduğumuz olayların arkasında çok büyük hikmetler vardır ama biz bunu göremeyiz. O yüzden şer olarak görmüş olduğunuz olaylarda şöyle durup bir düşünün. Bu acaba benim hangi yönümü törpüleyecek? Acaba hangi yönümü olgunlaştıracak? Kim